Yeni bir videodan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda bildiğiniz gibi Belediye Binası on altı geliyor. Belediye Binası on altı gelmeden önce de düşük hesaplarımda, mix hesaplarımda, yani Belediye Binası on üç, on dört, on iki hesaplarımda yükseltmeler yapalım istedim. Ee, bakalım görelim, bir ba-, bazı yükseltmeler gerçekleştirelim. Şimdi bildiğiniz gibi, e, etkinliklerde, etkinliklerde Hammer Jam etkinliği halen sürüyor. Ee, kaç günü var diye bir bakacak olursak bayağı bir etkinlik gelmiş bu arada. Hammer Jam etkinliğinin bitmesine sekiz gün var abi. Ee, bayağı da bir süre var yani. Bu etkinlikler bittikten sonra zaten belediye binası on altı gelmiş olacak dostlar. Onları da söyleyelim. Şunu da bir alalım abi şöyle, tamamdır. Ee, sonrasında bu hesabımda on sekiz milyon iksir, on sekiz milyon altın olarak otuz altı bin, pardon otuz altı bin diyorum ya. otuz altı milyon, e, iksir, e, altın kasmış oldum toplamında. Diğer hesabımızda da aynı bu şekilde olacak ve toplamda yetmiş iki milyon, e, iksir altını bu videoda ezeceğiz dostlar. Şimdi beş, beş tane işçimiz boşta dostlar. E, şöyle bir şey yapacağım abi. İlk olarak, e, savunmaları vesaire basacağım. dört tane işçi kalana kadar. dört tane işçimizi kullanacağız. Bir tane işçi kalana kadar da, e, duvarlara ondan sonra basmaya başlayacağım yani. Onu söyleyeyim. E, yükseltmelere birazdan başlayacağım. Bu hesapta bayağı bir yükseltmemiz var. Duvarları vesaire. Zaten bağış hesabı olarak kullandığım bir hesaptı. Ne yaptım? Buradan sinsi goblinleri bastım ve ganimet kasarak bir, e, ganimet kasarak depoları ağzına kadar doldurmuş olduk. Gördüğünüz gibi burada ganimeti hemen kastım ve, e, depoları fullledik. Her neyse, bunları söyledikten sonra isterseniz yavaştan videomuza geçelim. Sizlerden ricamız like atmayı unutmayınız videoya. Abone olmadan izleyen birçok izleyicimiz var. O yüzden de abone olmayı unutmayın dostlar. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz diyerek hemen bir videomuza geçiş yapalım bakalım. Şimdi abi ilk olarak altından başlayacağım. Altına, e, dört tane veya üç tane şeye basabiliriz. E, ne basabiliriz? Savunma basabiliriz. Savunmalara bakacak olursa iki tane büyücü kulesi, bir tane büyücü kulesi burada var. Bu on üç seviye, e, istiyor. Diğer büyücü kuleleri kaç seviye istiyor diye bir bakacağım. iki tane varmış bundan da. Bu da on iki seviye istiyor. Ee, şöyle bir şey yapacağım dostlar. Buradaki on üç seviye büyücü kulesini bir basalım. Ee, büyücü kulesini on üç seviyeye bir şöyle yollayacağım dostlar. Sonrasında abi gelelim hemen. Bakalım başka nelerimiz var, nelerimiz yok. on iki milyon dokuz yüz bin, e, altınım hala mevcut şu anda. Şurada Tesla'lar var. Maliyet olarak daha fazla ne var? Büyücü kulesi varmış yine. yüz bin fark etmiyor aslında. Gizli Tesla'yı yükselteceğim. Şöyle dört buçuğa bir tanesini daha basalım. Ee, bir tane daha Tesla vardı sanırsam. Aynen öyle. Şu son Tesla'yı da basalım. Tesla'lar max olmuş olsun dostlar şu şekilde. Şimdi üç milyon dokuz yüz bin civarında bir altınım kaldı. E, o altın şu anlık dursun dostlar. E, son inşaatçımıza ise e, bir tane kahraman basmayı düşünüyorum. O da tabii ki koruyucu olacak. Koruyucuyu kırk sekiz seviyesine basacağız. E, artı olarak burada da e, kahraman çekicimiz vesaire var zaten. Kahraman çekicini de alalım buradan. E, kahraman çekicini de burada biriktireceğim. Diğer haftaya da bir tane daha alırız. Kahraman şeyi de var, kitabı da var. Bunları da haftaya büyük ihtimal belediye binası on beş gelmeden önce yükseltmeler yapmış oluruz. Her neyse gelelim şöyle bir büyük koruyucuyu da şöyle bir basalım isterseniz. Bunu da kırk sekiz seviyesine yolladım gitti arkadaşım. Şimdi bu hesapta işimiz yavaştan bitmek üzere. Nasıl bitmek üzere? Altınımız, iksirimiz, iksirimizi zaten harcadık. Geri kalan altın iksiri ise duvarlara yatıracağım ve bir tane işçimiz bu hesapta kalmış olacak duvar basmak için. E, duvarları da şuradan tamamlayalım. bir milyon bu arada. on üçe basmakta bayağı düşmüş yani. Önceden belediye binası on üç max dön-, dönemlerini hatırlıyorum da yani bayağı, e, bir altın veriyorduk o döneme göre. Her neyse, e, şuradan başlayalım. İçerideki duvarları on üç yapmışım aynen. Dışarıdan devam edeyim şöyle abi o zaman. Şuradaki duvarları da bir yükseltelim. Tamam mıdır? Tamamdır. Evet, buradaki altınımızı, iksirimizi, ganimetimizi bitirdik dostlar. Hemen diğer hesabımıza bir geçiş yapalım bakalım. Evet dostlar, geliyoruz level yetmiş yedi hesabıma. Şimdi bu hesabımda da yine belediye binası on dört bir hesabım bu arada. Bu hesapta da yine altınımız, iksirimiz tıka basa dolu. Ee, şu şekilde yine sinsi goblinleri spamladım, bastım, çıktım. Ee, depoları fullledik. Ee, yani bakalım. Ee, şimdi her neyse gelelim şimdi bu hesaptaki vaziyet duruma. Durumumuza bakacak olursak. Bu arada önceki hesapta laboratuvara bakmadım. O laboratuvarı onun max ol-, olduğu için laboratuvarını yükseltme yapmadık. Bu hesabın bir laboratuvarına bakalım isterseniz. Evet abi, bunlar var. Ne basabiliriz? Ee, bebek ejderi basabilirim. Onun dışında kara iksirle bir şey basmayacağız zaten. Aynen ya, bebek ejderi basasım var. Bebek ejderi şöyle bir basalım on beş gün on sekiz saate. Yolculadık onu. Sonrasında bir büyülü ögelere bakacağım nelerimiz varmış büyülü ögelerden. Savaş kitabı var. Bir de, e, kahraman, kahraman kitabı yok maalesef. Şey var. Kara iksir rünü var. Neyse onlar kalsın bir. E, madalyamız var mı bu hesapta? Tabii ki de yok. Neden olsun? yirmi milyon altınımız var. Altınlara şimdi, e, savunmaları basacağım. Bu hesapta nelerimiz var, nelerimiz yok. Bir bakacak olursak şöyle. Ee, X ayı var. Ağır savunma olarak onu yükseltebiliriz. Büyücü kulesi var. Yani hepsinin maliyeti hemen hemen aynı. Ben X yayından yana kullanacağım tercihimi. X yayını şöyle bir basalım dostlar, bir tanesini dokuz seviyesine. Ee, geçelim bir tane daha basalım X yayı.
Ondan sonra altınımız e, bayağı bir azalacak. Şunu da basayım, bir X yayını daha bastım. iki milyon altı yüz bine düştü altın. E, sağda solda bir şey var mı diyeceğim ama hiç zannetmiyorum olduğunu. Aynen öyle. E, elimizde zaten pek bir şey kalmamış. Nasıl yapacağız abi o zaman? Şöyle yap. Evet, buradaki altınımızı, iksirimizi bitirdik abi. iki milyon, üç milyon civarında altın iksirimiz var. Bunları da duvara basacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bak, elimizde ganimet kalmadı. Ya da kara iksire şey basabilirim. Aynen. Kahraman yükseltmesi yapabiliriz. Bir tane daha işçimizi kullanalım. Öyle son işçimize ise duvarları yükseltiriz yine. Aynı geçenki önceki hesabımıza yaptığımız gibi, hesapta yaptığım gibi bunu da yapabilirim. Kahramanını yükseltsem hayvan barınağından pet mi bassam? Bence kahraman yükselteyim ya. Aynen, kahraman yükseltelim. Ee, şöyle bir kahramanlara bakacağım abi. iki yüz on bir bin şey var. Barbar Kral var. iki yüz yirmi iki bin de şampiyon var. on dört seviyesine istiyor. Kralı ise kaç seviye istiyor? altmış dört seviyesine istiyor. Kraliçe gözüküyor mu ortalıkta? Kraliçemiz Max'tı herhalde. Aynen, kraliçe Max'mış abi. O zaman ne yapalım gençler? Ee, kraldan yana kullanacağım tercihimi ya. Aynen. Kralımızı şöyle iki yüz on bir bin e, kara iksire yükselttim. Kara iksirimiz de şu anda yirmi beş bin kalmış oldu. Her neyse, kalan iksire altına ise duvarları yükseltelim ve bu hesaptaki işlemimizi yavaştan bir sonlandıralım. Şurada on seviye duvarlar var. Bunları öncelik vereceğim. Bir bunları yükseltelim dostlar. Şurada bir tane daha var abi. Aynen öyle. Başka var mı yok mu göremedim. Şu merkezde var. Duvarlar çok dağınık bu hesapta ya. Her neyse, şunları da bir basalım abi. on seviye bu. Bunu da on bire yükselttim. Başka var mı? Araya kaynayan, kaynak yapan herhalde yok. Şuradan bakacağım bir de. Ee, bakalım şurada varmış. Neredeymiş? Evet, buradaymış. Şunları da basalım bir. Bir tane daha vardı sanırım. Onu da yükseltelim. O da şurada. Onu da basalım şöyle dostlar. Tamamdır abi. En azından on bir seviye minimum oldu. on bir seviyeleri de şimdi şuradan hepsini bassam ganimetimiz yetişmiyor. O zaman parça parça basalım şöyle. on bir seviye olanları da on iki seviyesine bazılarını yükseltelim. beş yüz bin altın iksire. Şunları da basayım abi. Ondan sonra zaten şu şekilde e, altınımız, iksirimiz de bitmiş oldu dostlar. Evet, gayet güzel yükseltmeler oldu bence. Altın iksiri tamı tamına yetmiş iki milyon altın iksiri toplamında harcamış olduk. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videonun devamı gelecek. Yükseltmelerin devamı gelecek. Onu söyleyeyim dostlar. Ee, belediye binası on dört on üç hesabında diğer e, belediye binaları seviyesindeki yükseltmeleri de yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi güncelleme gelene kadar bu alt e, köylerimizi, yan köylerimizde geliştirmeye çalışacağım. Hammer Jam etkinliğiyle birlikte e, bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Sizlerin köyleri ne durumda? Hammer Jam etkinliğinden yararlanıyor musunuz? Onu da Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın dostlar. Ee, videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.